Fuat Uğur, Merkez Bankası'na baskın gibi ziyaretin asıl sebebi anlaşıldı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun memurları tehdit ettikten sonra tutup bir de Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'ndan acil randevu istemesi ve maiyetiyle birlikte kuruma gidip ardından basın toplantısı yapmasından söz ediyorum. Maiyeti dediğim, yanında iki bin bir ekonomik krizinin mimarlarından, ülke ve banka batıran, sonra da topumuzu birden I M F'ye teslim eden eski bürokrat yeni C H P sözcüsü Faik Öztrak'tan başkası değil. Öztrak'ın I M F sevdası hala devam etmekte biliyorsunuz. Birkaç yıl evvel İyi Partili eski Merkez Bankası Başkanı Durmuş Yılmaz'la kendisi I M F heyetiyle otelde basılmıştı, hatırlarsınız. Tabii hiç rezil olmadığı için Kılıçdaroğlu tarafından vezir yapıldı. Tehditler toplantıda da devam etti. Neyse, Kılıçdaroğlu'nun bu tuhaf ziyareti esnasında Kavcıoğlu ve yardımcılarına kararlarınızı alırken Cumhurbaşkanından talimat almayın, sorumluluk altına girersiniz gibi tehditkar cümleler ettiği bilgisini de aldım. Merkez Bankası Para Politikaları Kurulu P P K'nın faiz kararını açıklayacağı gün yine bir açıklama yaparak talimat almayın, faiz kararını liyakatli kişiler versin diyordu. Dilinin altındakini okursak faizi indirmeyin demek istiyordu Kemal Kılıçdaroğlu. Yani Cumhurbaşkanından talimat almayın diyen Kılıçdaroğlu, Merkez Bankası Başkanı'na talimat veriyordu. Ve o gün Merkez Bankası faizi iki yüz baz puan birden indirince hikaye ortaya çıktı. Küresel tefeci sermayeye bağımlı olan, yatırım yapıp üretmek ve istihdam oluşturmak yerine faiz gelirlerini en büyük kazanç kapısı olarak planlayan Türk tekelci sermayesiyle finans ortakları Merkez Bankası'ndan çıkacak faiz kararının tüyosunu önceden haber almışlardı. Acaba Kemal Kılıçdaroğlu'nun tehditleri bu kararı engellemekle mi ilintiliydi? Aldığım istihbarat bunu doğrular nitelikte. Çünkü milyarlarca lirasını faize endekslemiş olan yerli ve küresel tefeciler büyük zarar edeceklerdi bu indirimle birlikte. Devamının gelmesi ise en büyük korkularıydı. Önce Millet İttifakı'nın gevşek bileşenlerinden DEVA'nın sıcak para uzmanı ve yüksek faiz kompedanı Ali Babacan'ı düşünmüşlerdi bu iş için. Ama hafif kalacağı, etkili olamayacağı düşüncesiyle tehdit operasyonunda geriye çekilmişti tefeciler tarafından.
En büyük klişeleri ise Merkez Bankası'nın bağımsızlığı lafı. Oysa Merkez Bankası'nın kuruluş yasası bile kurumun araç bağımsızlığı olduğunu yazıyor. Yani Merkez Bankası para politikası araçlarını etkin ve bağımsız olarak kullanır ama iktidarın ekonomik politikalarından amaç bağımsızlığı olamaz. Dünyanın hiçbir ülkesinde bu yok. İktidar bir ekonomi politikası belirleyecek ve ben halkın refahını bu yöntemle sağlayacağım diyecek ve sen bu istikamete paralel adım atmak yerine küresel tefeci sermayenin vahşi, Friedman'cı neoliberal politikaları doğrultusunda yüksek faiz, ithalat ve borçlanmaya dayalı bir ekonomi politikasının yolunu izleyeceksin. Yağma yok. Türkiye faizi düşürerek ihracata yönelen ve büyük başarı sağlayan orta ölçekli işletmeler ve KOBİ'leri yüksek faiz girdabından kurtarmayı amaçlıyor. Tefeci sermayenin şişkin karnını daha da doyurmak yerine. Onların elini rahatlatıyor, daha da kolaylaştıracak. Türkiye'ye bakalım. Döviz girdileri pandemiye rağmen iyi. Dış yatırımlar hayli artmış durumda. Dünyanın en önemli üretici marka firmaları Türkiye'de yatırım yapma ve üretimlerini devam ettirme kararlarını peş peşe alıyor. Ödemeler dengesinde bir problem yok. İhracat rekor üstüne rekor kırıyor. Teknoloji ve sanayi ürünleri ihracatındaki payımız sürekli artıyor. Bütçe açığı gayri safi milli hasılasının yalnızca yüzde üçü. Dünyada en düşük. Burada soru şu: paranız değerliyse ekonomi iyi midir? Ürdün'ün parası çok değerli. Hatta Amerika dolarından bile. Ama bu ülke Amerika yardımı olmadan yaşayamayan ve ekonomisi tamamen dışa bağımlı bir ülke. Bugün teknoloji ihraç eden, dünya çapındaki markalarıyla en büyük ekonomiler arasına giren Japonya'nın parası yen ise çok değersiz görünmekte. bir dolar yüz on üç yen. Ama dövizin yüksek olması bu da girdi maliyetlerini yükseltiyor. Halk hayat pahalılığı altında eziliyor. Doğru. O halde hükümetin vatandaşını hayat pahalılığından, üreticiyi de üretimdeki yüksek maliyetlerden koruması gerekiyor. Sıralıyorum. Asgari ücret derhal ciddi oranda yükselmeli. Asgari ücret üzerinden alınan vergi kaldırılmalı ya da devlet üstlenmeli. Dolaylı vergiler düşürülmeli, K D V oranları düşmeli, çiftçinin ve üreticinin üretime dayalı girdilerinin maliyetlerini düşürmek için onlara destek sağlamalı. Aylardır anlattığımız üzere tüketiciyi hayat pahalılığı altında ezdirmemek için tarım kredi kooperatif marketleri kesinlikle ucuzlatılmalı.
Hükümetin tüm bunları yapabilmek için bütçede gerekli payı var. Benzin için yapılan diğerleri için de yapılabilir. Yeni ekonomik politika uygulayacaksan halkı ezdirmeden yola devam etmek zorundasın. Halkı ezdirmeyeceksin ki halk da sana yola devam etmen için vize versin. Fuat Uğur, Türkiye. Abdülkadir Selvi, siyasi cinayetler soruşturması ne durumda? Kılıçdaroğlu'nun siyasi cinayetlerle ilgili iddiasını galiba kendisi haricinde herkes ciddiye aldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma açtı, Cumhurbaşkanı Erdoğan suç duyurusunda bulundu, AK Parti kurmayları sert tepki gösterdi. Kaos ortamları siyasi cinayetler üzerinden başlatıldığı, darbe süreçlerinin başlama vuruşu siyasi cinayetlerin üzerinden verildiği için bu süreçte Kılıçdaroğlu'nun tanıklığı önemliydi. İYİ Partili Koray Aydın savcılığı bilgilendirdi ama Kılıçdaroğlu iddiasının arkasında durmadı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına başvurup önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadesinin alınmasını talep etti. Anayasanın yüz beşinci maddesinde Cumhurbaşkanı'nın nasıl ifade vereceği yer alıyor. Parlamenter sistemde Cumhurbaşkanı vatana ihanet suçu haricinde yargılanamıyordu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilince bu madde değiştirildi. İcrai sorumluluğu da olduğu için Cumhurbaşkanı'nın cezai sorumluluğu genişletildi. Ancak bunun bir mekanizması var. üç yüz bir milletvekilinin imzasıyla soruşturma talep edebiliyorsunuz. üç yüz altmış milletvekilinin oyuyla soruşturma açılmasına karar veriliyor, dört yüz milletvekilinin oyuyla Yüce Divan'a sevk edilebiliyor. Bu durumda Cumhurbaşkanı nasıl ifade verecek? Kılıçdaroğlu bu düzenlemeyi benden daha iyi biliyor. Erdoğan'ın tepkisi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Afrika dönüşü gazetecilere yaptığı açıklamada, her şeyden önce ana muhalefetin başındaki zatın bu açıklamaları tamamen deli saçması. Ya siyaseti öğrenecek ya siyaseti öğrenecek. Bunun başka çıkışı yok. Siyasi cinayet dediğin zaman senin yapman gereken bir şey var. Nedir o? İspat edeceksin. Böyle bir ispat söz konusu değil. Adeta bir deli bir kuyuya bir taş attı, kırk akıllı çıkaramadı. Bu da böyle. Bunu neye göre söylüyorsun? Çünkü hukuktaki kaide çok açık, net ortada. Müddei iddiasını ispatla yükümlüdür. Senin bunu ispat etmen lazım. İspat etmediğin sürece sana yapışıp kalır dedi. Kılıçdaroğlu ifade vermeye yanaşmadığı gibi soruşturmanın derinleşmesini engellemeyi amaçladığı gözleniyor. Ama savcılığın güvenlik ve istihbarat birimleri nezdinde gereken araştırmayı yaptığı anlaşılıyor. Oysa Kılıçdaroğlu'nda kendisine gelen bir istihbarat varsa ya da bir takım kuşkular taşıyorsa vereceği bilgiler ışığında savcılık emniyeti, jandarmayı ve MİT'i harekete geçirebilir. Bu ülkede ara rejimlere giden yollar siyasi suikastlar üzerinden döşendi. Kaos ortamları siyasi cinayetler üzerinden tertip edildi.
Ne olacak? Kılıçdaroğlu'nun sistemi kilitlemesi hukuki soruna dönüştü. Kılıçdaroğlu'nun başvurusu üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatları savcılığa başvurma gereği duyarlar mı? Ya da Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Kılıçdaroğlu'nun talebinin reddine karar verip ifadesinin alınması için bir çağrı çıkarır mı? Bekleyip göreceğiz. Meral Akşener'in C H P'yi ziyareti sırasında ilginç diyaloglar yaşanıyor. Akşener, iyileştirilmiş parlamenter sistemle ilgili önerilerini daha önce diğer partilere de götürdüklerini söylüyor. Akşener, onlarla da görüştük diyor. Temel Karamollaoğlu ve Gültekin Uysal'la, Fatih Erbakan'la, Ali Babacan'la ve Ahmet Davutoğlu'yla görüştüğünü anlatıyor. Sistem önerimizi size de bizzat getirmek istedim diyor. Bu sırada C H P heyetinden onlar ne diyor, onların düşüncesi ne, Millet İttifakı'na katılacaklar mı sorusu geliyor. Akşener, sistemle ilgili önerimizi ilettik, onların sistemle ilgili düşüncelerini aldık, parlamenter sisteme dönüş konusunda bizimle benzer düşünceler taşıyorlar diyor. C H P heyetinin onlar da Millet İttifakı'na dahil olacak mı sorusuna yanıt aradığının farkında. Bu aşamada Millet İttifakı'na katılıp katılmayacaklarını sormam söz konusu olmadığı yanıtını veriyor. C H P Erdoğan karşıtı bir cephe oluşturmayı arzu ediyor. Altı partinin temsilcilerinin yeni sistem üzerinden çalışmalarını uzattıkça uzatmaya çalışıyor. Şu ana kadar dört toplantı yaptılar. Aralık ayında nihai metnin hazırlanması bekleniyor. Bu ekip parlamenter sisteme göre bir anayasa hazırlamıyor. Yol haritasını oluşturuyor. Bu heyetin yarım saatte yapacağı işi aylara yayıyorlar. Böylece hem gündemde kalıyorlar hem de muhalefeti bir arada tutma taktiğini izliyorlar. C H P Millet İttifakı'nın tabanını genişletmek için acele ediyor. Ama İYİ Parti ise henüz ittifak konusunun konuşulmasının erken olduğu kanaatinde. Taktik savaşı. Millet İttifakı'nda her partinin, her liderin ayrı ayrı taktiği var. Babacan'la Davutoğlu parti tabanlarını genişletmeye çalışıyorlar. Davutoğlu'nun Millet İttifakı'na girme konusunda verilmiş bir kararı yok, Cumhur İttifakı'nda olmayacak ama üçüncü bir ittifakın kurulması için çaba gösterebilir. Kılıçdaroğlu ise Cumhurbaşkanlığı hedefine kilitlenmiş durumda. O nedenle iktidara karşı sertleştikçe sertleşiyor. Artık tehdit ve hakaret dilini kullanıyor. C H P liderinin bu tarzı muhafazakar seçmeni tedirgin ederken Millet İttifakı'nın ortağı İYİ Parti tarafından da dikkatle izleniyor. İYİ Parti'nin de Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını kabul ettirmek için sertlik stratejisi izlediği düşünülüyor.
Akşener faktörü. Peki Kılıçdaroğlu bu yöntemle sonuç alır mı? Şu ana kadar ilerleme sağladı. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nu geriletti. Akşener'in Cumhurbaşkanı adayı olmadığını açıklamasını sağladı. Ama bu Millet İttifakı'nın ortak adayı olacağı anlamına gelmiyor. Maç doksan dakika ve bu maç Akşener bitti demeden bitmez. Alice Harikalar Diyarında. Millet İttifakı'nın parlamenter sisteme dönüş önerisinin önünde çok ciddi belirsizlikler var. iki bin yirmi üç seçimlerine giderken muhalefetin önündeki en önemli engel bu olacak. Parlamenter sisteme dönebilmek için Millet İttifakı'nın iki bin yirmi üç seçimlerinde hem Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanması hem de anayasayı değiştirebilmek için en az üç yüz altmış milletvekili çıkarması gerekiyor. Hep evet mi olacak? bir. üç yüz altmış milletvekili çıkarabilmek için oyların yüzde altmış ikisini almaları gerekecek. Referandumsuz bir anayasa değişikliği hedefliyorlarsa dört yüz milletvekili çıkarmaları gerekecek. Onun için de oyların yüzde altmış dokuzunu almaları zorunlu. iki. iki bin yirmi üç seçimlerini kazanıp üç yüz altmış milletvekili çıkardılar diyelim. O zaman da iki yıl içinde anayasayı değiştirip referanduma gidecekler. Referandumda halkın evet demesi gerekecek. üç. Referandumda da kabul edildi diyelim. O zaman yeni sisteme göre aynı yıl içinde yeniden seçimlere gitmeleri gerekecek. İki yıl içinde bu üçüncü seçim olacak. Eğer geçici bir madde koymadılarsa yeni meclis önce Cumhurbaşkanını seçecek, sonra hükümet kurulacak. dört. Meral Akşener'in başbakan olması için seçimlerden birinci parti olarak çıkması gerekecek. Hesap bu. Muhalefet ne isterse halk hep evet diyecek. Ya bunlardan biri gerçekleşmezse ne olacak? Bu seçimlerden birinde muhalefetin istediğinin tersi çıkarsa ne yapacaklar? Muhalefetin bu hesabı dikkate almasında ve halkın beklentilerine uygun olarak daha gerçekçi hedeflere yönelmelerinde fayda var. Yoksa bu Alice Harikalar Diyarında masalı gibi bir durum olur. Abdülkadir Selvi, Hürriyet.